Bu örümcek adam varyantı Dünya 51-914 gerçekliğinde bulunuyor. Kendisini ilk defa 1975 yılında Marvel Hostess reklamları serisinin birinci sayısında görüyoruz. Serinin isminden de anlaşılacağı gibi bu çizgi roman serisi ve gerçekliği tamamen ticari amaçlar doğrultusunda oluşturulmuş gibi görünüyor. Bu gerçeklikteki örümcek adamımız şiddet kullanmayı hiç sevmiyor. Dolayısıyla kendisi ya çok az şiddet kullanıyor ya da hiç kullanmıyor. Düşmanlarını genellikle Hostess marka keklerle durdurmuş ve yakalamıştır. May halası kaçırıldığında onu kaçıranları örümcek ağları ya da diğer sahip olduğu yetenekleriyle değil, yine bu kekler sayesinde kurtarmıştır. Bu evrenin ticari amaçlarla oluşturulduğunu söylemiştim. Marvel daha sonrasında yaşanacak ticari marka sorunlarından kaçınmak için Hostess markasını çıkarmış ve keklerin ismini Golden Sponge Cake olarak değiştirmiştir. Bu örümcek adam varyantı Mary Jane ile randevuya giderken Mirasçılar grubunun üyesi ve Örümcek Adam'ın belki de en zorlu rakiplerinden biri olan Morlun tarafından öldürülmüştür. Daha fazla tuhaf örümcek adam varyantı için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.